Merhaba arkadaşlar, sayfa 98 Öklit teoremine başlayalım. Soru 1. Şimdi bakın, şu açıya alfa dersek, şu açı da alfadır. Şu açı, şu açı alfa, bu açı 90 ise burası 90 eksi alfadır. Dolayısıyla bakın şu 90 eksi alfa ile alfanın toplamının kaç derece olduğunu görmemiz gerekiyor. 90 derece. Demek ki burası dik açıdır. Bize nereyi soruyor? BC'yi soruyor. Şuraya da x diyelim. Şimdi Öklit yaparsak h kare eşittir p çarpı k'dan. 6'nın karesi 9 çarpı x'ten. Buradan 36 eşittir 9x olur. X de 4 olarak bulunur. Şurası 4 birim. Bize BC uzunluğunu soruyor. 9 artı 4'ten cevabımız kaç olur? 13 olur deriz arkadaşlar. Gelelim soru 2'ye. Yine bakın şu üstteki üçgene önce konsantre olalım. Bir Öklit üçgeni. Şuraya A dersek h kare p çarpı k yapalım. 2'nin karesi 4 eşittir a çarpı 4'ten. Buradan a 1 çıkar. Demek ki şu uzunluk ne kadarmış? 1 birimmiş. Şimdi alttaki üçgene bakalım. Pisagor üçgeni var. Bakın hipotenüsü kaç? 5. Dik kenarı kaç? 4. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden x'in kaç olduğunu görürüz. 3 birim olduğunu görürüz. Cevabımız 3'tür deriz. Gelelim soru 3'e. Şuraya h diyelim şimdi. Bakın yine burada Öklit üçgeni var. H kare eşittir p çarpı k yapacağız. H kare eşittir 1 çarpı 4'ten. H buradan 2'dir. H kare 4 ise h 2'dir. Başka bir veri daha var şurada. BE'nin 2 katı, BE'yi kaç bulduk? 2. 2 katı kaç? 4. O zaman DB kaçtır? 4'tür. Şimdi de son olarak bu üçgende Pisagor yapıp x'i ne yapacağız? Bulacağız. Şu üçgende Pisagor yaparsak x kare eşittir. Şu uzunluğun hepsi kaç birim oldu? 6 birim. 6'nın karesi artı 4'ün karesi yaparız. X kare eşittir. 36, 16 daha 52. Kök 52 ne yapar? 2 kök 13 olarak bulunmuş olur. Gelelim soru 4'e. Şimdi DF kaç? 1 birim yazmış zaten. AD 3 birim. Şu parçalar da eşit. X'i soruyor. Şimdi buraya h diyelim. Buraya da h diyelim. Önce şu küçük üçgende Öklit teoremini uygulayalım. Şurada. H kare eşittir 1 çarpı 3'ten. H buradan kaç çıkar? Kök 3. Şimdi şurası ikisi de kök 3 oldu değil mi? H'lar. Şurayı silelim. Burası kök 3. Burası da kök 3. Şimdi büyük üçgende Öklit yapacağız bakın. Şu büyük üçgende H kaç? 2 kök 3. Bakın şurası. 2 kök 3'ün karesi eşittir. Ne yapacağız? 3 çarpı x artı 1. 3 çarpı x artı 1 deriz. 2 kök 3'ün karesi 12 eşittir 3x artı 3 olur. Buradan 9 eşittir 3x. X de 3 olarak 3 birim olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Peki. Şimdi 5. soruya bakalım. Şimdi ilk 4 soruda dikkat ederseniz h kare p çarpı k'yı kullandık. Şimdi şunu kullanmaya başlayacağız. Hani şöyle göstereyim. Bir küçük hatırlatma. Şurası A, şurası P, şurası K, şurası B dersek B kare eşittir. Hani B, P çarpı A özelliği vardı ya, onu kullanacağız. Şimdi AC'yi sormuş bize. Şu uzunluğu mu sormuş? Tamam. Şimdi önce şuraya A diyelim. 2 kök 3'ün karesi 12 eşittir A çarpı A artı 4'tür. Buradan bakın A'yı uzun uzun hesaplamaya gerek yok. 2 verirsek 2 kere 6 12. A kaçtır? 2'dir. Demek ki şu uzunluk 2'dir. Şimdi de tersten aynı. Yandan öklit diyoruz buna. Yandan öklit yapacağız. X'in karesi eşittir bu sefer 4 çarpı şöyle hepsi 6. 4 çarpı 6 diyeceğiz. X kare 24 olur. X de buradan 2 kök 6 olarak bulunmuş olur. Gelelim soru 6'ya. Aşağıda bir etkinliğin adımları verilmiştir. Dik kenar uzunlukları çizelim. AB 6, şuraya ABC dersek, efendim AC 8, A noktasından BC kenarına çizilen yükseklik H ayağı al diyor. Bize nereyi soruyor? Şurayı soruyor. Değil mi? Şimdi Pisagor'dan 6, 8 tamamı kaçtır? 10'dur. Yine yukarıdaki kuralı kullanalım. Yandan öklit. 8'in karesi 64 eşittir. Ne yapıyoruz? X çarpı hepsi 10. X çarpı 10 dersek x buradan 6.4 birim olarak veya santimetre olarak bulunmuş olur. Gelelim 7'ye. Şimdi şurası da dik. Önce arkadaşlar şöyle yapalım. Şu yandan h kare p çarpı k var ya. Önce şurayı bulalım. H kare eşittir 2 çarpı 6 12. H nedir? 2 kök 3 birimdir. Şurası 2 kök 3. Önce onu yazalım. Sonra gelin Pisagor'dan şu BH'ı bulalım. Pisagor'dan. BH'a da A diyelim. A kare eşittir 2'nin karesi 4, 2 kök 3'ün karesi 12'den A kare 16. A da buradan kaçtır? 4'tür. Şurayı da 4 bulduk. Tamam. Şimdi x'i bulacağız. Şu yandan öklidi yapalım. Burası 8 birim ya.
8'in karesi eşittir. Ne yapacağız? 4 çarpı 4 artı x hepsi. 4 çarpı 4 artı x deriz. Buradan da x'i bulacağız. 64 eşittir 16 artı 4x. Buradan 48 eşittir 4x. X de 12 santimetre olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Gelelim sıradaki soruya. Soru 8. BD ile DC'ye eşit vermiş. Tamam. Şuradan bir dik inersek arkadaşlar. Orta tabanı artık öğrendik ya. Şu şuna paralel olur. Orta tabandan burası kaçtır? 6'dır. Bu 3, şu DH orta taban olduğu için burası 2 ise burası da nedir? 2'dir. Şuraya da A diyelim. X dediği yer neresi arkadaşlar? Şurası bulacağız değil mi? Bakın Öklit var. H kare 6'nın karesi eşittir A çarpı 4 değil mi? Öklit'ten şurayla şuranın çarpımı. Buradan A kaç çıkar? 9. A'yı 9 bulduk. X de 9 artı 2 değil mi? Şu 9 ile 2'nin toplamı 11 birimdir deriz arkadaşlar. Burada ekstra ne kullandık? Orta taban kullandık dik inip. Soru 9'a bakalım. Yine bakın benzerlik var burada. AB ile EF birbirine paralelmiş. Yine bu FE nedir? Orta tabandır. Bu parçayla bu parça da nedir? Eşittir. Peki. Şimdi <clears throat> nereye sormuş bize? Şu uzunluğu sormuş ya da şu uzunlukla bu uzunluk eşittir. Yine yandan Öklit yapalım. 4'ün karesi 2 çarpı hepsi değil mi arkadaşlar? 4'ün karesi 16 eşittir 2 çarpı 2x artı 2 olur. 16'yı 2'ye bölersem 8 eşittir 2x artı 2, 6 eşittir 2x. X de buradan 3 birim olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Peki. Gelelim 10. soruya. Bir görselli soru. Bir futbol maçının son dakikalarında yukarıdaki gibi bir durum oluşmuştur. 2 ve 3 numaralı defans oyuncuları kaleciye eşit uzaklıkta. Bakın çizmişiz. 2 ve 3 kaleciye eşit uzaklıkta eşit. 2 ve 4 numaralı oyuncular kaleciyle aralarındaki açı 90 derece. Şu açı 90 derece. Değil mi? Ne diyor? Oyuncuların olduğu doğrusal çizgiye uzaklığının kalecinin diyor 8 birim olması için, şu dik uzaklık kaç olacakmış? 8 birim olması için 4 numaralı oyuncu 3 numaralı oyuncudan kaç birim uzaklıkta olmalıdır diyor. Peki sonuçta şurası da şurayı soruyor. X değil mi arkadaşlar? Peki.
Şurayı anlaşıldı herhalde. Kalecinin 2, 3 ve 4 numaralı oyuncuların olduğu doğrusal çizgiye uzaklığının 8 birim olması için diyor. Dikkat ettiniz 8 şu. Evet, şimdi ne yapacağız? Şurada bir öklit yapacağız. 8'in karesi 64 eşittir 4 çarpı x artı 4 olur değil mi? H kare p çarpı k'dan. Buradan 64'ü 4'e böl 16 eşittir x artı 4. Buradan da x kaçtır? 12 birim uzaklıkta olmalıdır deriz arkadaşlar. Şurayı da anlaşıldı herhalde. Şurası da 8. 2 ve 3 numaralı oyuncular arasındaki mesafe dediği yerde burası da 8. İkizkenar üçgende dikindik. Burası 4 4 paylaştı. Şekil bu şekilde çizilir. Gelelim 11. soruya. Şimdi yeni bir özelliğe geçtik. O da şu. Bunu da sıkça kullanacağız. Küçücük hatırlatayım şurada. Şurası A, şurası H, burası B, burası C. A çarpı H eşittir B çarpı C özelliğini sıkça yine kullanacağız. Pisagor'dan şurası bir kere 3, 4, 5'in 5 katı hepsi 25'tir. Şimdi bu kuralı kullanırsak 25 çarpı x eşittir ne olacak? 15 çarpı 20'ye. Buradan x'in 12 birim santimetre olduğu görülmüş olur. Gelelim soru 12'ye. Legolarıyla oyun oynayan Mert elindeki eş legolarla tesadüfen bir üçgen oluşturmuş. Her bir legonun uzunluğu 3 birimmiş. ABC'nin en küçük yükseklik uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi burası 3, burası da 3, burası da 3, burası da 3. Burası kaç oldu? 12 birim. Burası 3, burası 3, burası 3. Burası kaç birim oldu? 9 birim. Burası 3, 3, 3, 3. Burası da 3. Burası da oldu 15 birim. Dikkat ediyor musunuz? 3, 4, 5'in 3 katı çıktı hepsi. Dolayısıyla öncelikle bu açının ne olduğunu görmemiz lazım. Dik olduğunu görmemiz lazım. 9, 12, 15 üçgeni nedir? Dik üçgendir. Tamam. Şimdi bize neyi soruyor? Üçgenin en küçük yükseklik. En küçük yükseklik nerededir arkadaşlar? En büyük kenardadır değil mi? Yani şu yüksekliği soruyor bize. Yani en büyük kenara ait yükseklik en küçüktür. En küçük. Mesela şu 9'a bir yükseklik çizsem bakın daha büyük değil mi? Şurayı soruyor bize yani. Az önceki kuralı kullanabiliriz. Neydi kuralımız? 15 çarpı h eşittir 9 çarpı 12'den buradan h'ı buluruz. 3'e böl 5, 3'e böl 4, 5h eşittir 36. H buradan 36 bölü 5 veya işte o kaçtır? 7.2 birim olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Gelelim son soruya bu kısımda. Birim kareler ayrılmış düzlemde bu BH ile AC dikmiş. X'i soruyor. Bakın şurası diktir kareden dolayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim burası.
Tamam. Önce yine Pisagor'dan şurayı bulalım. Şuranın hepsini A diyelim. A kare eşittir 6'nın karesi artı 9'un karesi 81. A kare eşittir. Kaç yapıyor bu? 117 mi? 7, 117. A da kaçtır? Kök 117 birimdir. Şurayı yazalım. Şimdi o kuralımızı kullanalım yine. Yok bu sefer x şurayı sormuş. AH'ı, BH'ı sorsaydı yukarıdakini kullanacak. Yandan öklit yapalım. 6'nın karesi eşittir x çarpı kök 117 deriz değil mi? Yandan öklit demiştik. 36 eşittir x çarpı kök 117. Buradan da x ne çıkar? 36 bölü kök 117 olarak bulunur. 117 biraz sadeleştirelim. Bu 9'a bölünüyor. Rakamları toplamı 9'un katı 1, 9, 27, 13. 9 kere 13 ya bu. X eşittir 36 bölü 3 kök 13 olur. 3 ile de 36 sadeleşince 12 bölü kök 13, hatta 12 kök 13 bölü 13 şeklinde böyle bir sayı bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu birinci kısmı bitirmiş olduk arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.